Merhaba çocuklar, bugün size yepyeni şeyler hazırladım. Evet, tanıtımla başlayayım. Bir köpüklü tabak, bunlar arada evlerinizde bulunuyor. Bir de renkli keçeli kalemler. Bir de ihtiyacım olursa böyle tahta kalem. Hani bazen öğretmenlerin sınıflarında oluyor ama onlar, onu başka bir videomda size öğreteyim. Neyse. Tamam. Şimdi size ne yaptığımı en sonunda söyleyeceğim videoyu. Yani ne yaptığımı söylemeyeceğim şimdilik. Evet, şimdi siyah keçeli kalemle başlıyoruz. Yani siz buna başka tür bir boya da diyebilirsiniz. Ben öyle keçeli kalem diyorum. Çocuklar, arada böyle bir ağız da yapabilirsiniz. Altından bir gülen, gülen surat daha eklemeniz yeterli olur. Evet, ben diline geçeyim. Evet, dilimi boy yaptım. Şimdi oraya küçük bir, neyse onu öyle, böyle gösteremem çünkü şu anda boyuyorum. Sizinki ne kadar iyi oluyor benden tahmin edebiliyorum. Siz isterseniz güneşin ağzına diş de yapabilirsiniz. Ben öyle size göstermek için yapıyorum. Eh, bakın benim güneşim böyle bir şey oldu. Eh, gözlerini renksiz mi bırakalım? Onu da şuradan güzel bir renk seçiyorum. Sarı olsun. Evet, güneş zaten sarı olacak. Güneşin burnu nerede? Güneş burunsuz olmaz. Ben burnumun içini de boyadım gördüğünüz gibi. Ama siz boyamak yerine başka şey de yapabilirsiniz. Tamam. Şimdi az önce gösterdiğim gibi güneşimizi böyle yapıyoruz. Ama sarı kalemle boyamadan önce şuralarını ufak ufak çentiklere açıyoruz. Tamam mı çocuklar? Evet çocuklar, bakın böyle. Bir tane bir tane şey atlıyoruz. Öyle bakın.
Böyle biraz zor oldu göstermek ama hem yapıp hem de göstermek. Sonra biraz şurasından ovunca zaten çıkıyor. Biraz da bizim yırtmamız gerek tabii. Çok fazla değil ama kopacak kadar yeter. Evet, benimkinin ama yine de sizden benimki daha şey, siz benden daha güzel yapacaksınız. Bundan çok daha eminim. Şuradan hadi yapalım. Çocuklar az önce keserken benimkinin ucu koptu. Şimdi yapıştırmayı deniyorum. Sizinki de yanlışlıkla böyle koparsa üzülmeyin. Ben sonra bantlayacağım zaten. De bantlayınca daha iyi tutar. Ah. Çocuklar ben bir dakika böyle tutacağım. Evet çocuklar. O küçük problemi de atlattım. İşte benim güneşim böyle oldu. Şimdi etrafını boyayacağım. Siz bir dakika bekleyin. Evet çocuklar, nasıl gidiyoruz? Benimki böyle bir hal aldı. Sizinki daha iyidir. Kana- en son kanalıma abone olmayın olun diyeceğim. Kanalın adını ben de unuttum. Anneme sor- soracağım videodan sonra. Bir sonraki videomda söyleyeceğim. Evet çocuklar, benim güneşimin kenarları da bitti. Siz bu siz de benim gibi bir çalışma yapıp hatta bu çalışmayı kullanarak arkasına bir ek daha yapıp frisbee bile yapabilirsiniz. Onun ne olduğunu biliyor musunuz? Bende var. Bir sonraki videomda onu da göstereceğim. Ama ufak bir şey unuttuk.
O şeyi hemen size yap. Evet çocuklar, bir şey söylemiştim. Üstüne bir delik açtım. Niye? Şimdi söylüyorum. Çünkü asmalık güneş olacak. Böyle siz de odanızın duvarına asabilirsiniz. Evde hamur, hamur yapıştırıcısı olanlar ipin ucuna yapıştırıp duvara asabilirler de. Ya da babanızdan çivi çakmasını söyleyebilirsiniz. Aman burada bir dikkat ama. Çivi çakarken çivi ve çekiç çok tehlikelidir. Çekiç bir anda ayağımıza düşerse çok acıtır. Çivi de bir yerimize saplanabilir. Bu yüzden çok dikkatli oluyoruz. Her bir büyüğümüzden yardım istiyoruz. Bir sonraki videomda görüşürüz.